Salamlar dostlar. Yeni bir bu oyundan karşınızdayım uşaqlar. Eğer bu reklamda. <laughs> Oyuna gələndə reklam ha. Yeni bir bu oyun oynayacağım uşaqlar, baxın. İlk dəfə oynayacağım uşaqlar bu oyunu. Yəni oynamıştım bir iki. Oynuyordum. Ultra oy. Şaka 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 şaka. Neyse uşaqlar. Single play. Orada karakterler vardı. O karakterlerin birini bilmiyorum. Bunu yok. Bu opsini. Opsini bilirəm. O karakterleri ben yani biliyorum. Gəlməz tapıb gəlməsini istəyən lütfen like atın. Like atın. Tamam. Burada bir iki oyun tapmışam. Ee, şu an bir iki oyun tapmışam. O da biri Car Simulator. Bak beş tane oyun, beş tane. Biri Car Simulator, iki Car Parking, üçüncü nerede ya? Ha, daha üçüncü nerede? Var. Üçüncü yəqin bu kadarıydı. Maşını oyundan satmalı. Ha bir də C P M iki. Ha üç oldu. Dördüncü son yəqin. Ha, son olur. Ee, sonsa bilmiyorum. Son. Yəqin ki olar sondur. Neyse şey Car Parking iki, Car Simulator, bir də şeyden Car Parking. Banka harada? Mən bankanı sormaya gedirəm. Gördünüz bir silah da var. Silah hardan tapacağım? Silah hardadır? Silah almalı. Bir də hardadan baxaq da. Bir də aklıma bir şey gəldi. Maşın satma yeri var. O, oraya. Maşın satma yeri burada. Yox, tamirmiş he. Maşın satma yeri hardadır? Ya maşın satma yeri harda? Orada mən bir dənə şey biləm, şey var. Gəldi, hə, hə, gəldi, gəldi. Ya. Oya, oya işte canım. Wow. Biraz aklıma bir şey geldi. Sevdi, bak orada iyice anlayacaksın buna.
O M G, this bad boy can fit some dudes in it.
səkkiz dollar. Axı səkkiz dollara satdıq. Burası dollardır. Biraz pahalı ola bilər.
O M G, this bad boy can fit some dudes in it.
Bu da səkkiz. Satmıyorum. Arabam yok. Eğer de satıram. <laughs> Her reklam geldi. Ve bu? Bu biraz pahalı olar mı? Maşın kaldı. Yok. Hə. Bak. Dedi. Gel. Öyle koşun ne var? Vay vay. Vay bak yedi.
O M G, this bad boy can fit some dead memes in it.
Maşın təkərləri yedi. səkkiz dolardır. Əsas getsin. E, bunu da sat he. Hə, bizdən başqası var. Şu bir dəqiqə bu reklam bağlayım gəlim. Bax gəldim. Elədim. Şu bu maşın biraz şey yox. Bu maşın yəqin lazımdır. Ya da o qırmızı da lazım deyə. Ya qırmızını satın aldım. Heç nə də səkkiz dollar çıxırlar. Buradan deyib gətir. Bir dəqiqə, bir dəqiqə. Bir dəqiqə, bir dəqiqə abicim, sən nə varsan? Polis karakoluna gəldim. Niyə? Bu da qırmızı şey göstər. Qırmızı şeylər də bilirəm. Polis karakolunda oy. Dağıtdım adamı. Göstərsən. Burada nəsə olur mu bilmirəm. Abala siz nə gəldi? Baba. Ha, burada qırmızı şey var. Bu nə oldu? Vurma, vurma beni. Vurama, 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 vurama. Demek ki haber başlaması gibi. Tekrar demek ki. Geldi. Kardeşim burada var ya. Aa. Ay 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 maşın üzerine. Ay ay. Qabaqda su var. Vay, Lamborghini tapdım. Lamborghini. Sür. Davay. Getmir. Lan! Vurmayın Abi, özür dilerim abi. Vurmayın abi. Vurmayın abi. Merhaba. Bir böyle, oy oy. Oy hava dedi. Yeter kaldı. Bu kimdi? Ya o yanındaki adam kimdi? Gelmirlər ki. Yok. Gelmirlər. Peşimi bırakın kardeşim. Vay, bu garaja üç min beş yüz dolar. Bu evə. Evde evi bu. Düşmənimizə. Oy! Kim elədi bu maşını? Vurmayın. Ha! Vay, bu bu vardı. Göre bilərim ha şunu. Ay ay burası şat oldu. Motor nədir burada? Kaçın kaçın vurmayacağım. Aa. Bu harada? Bir dakika. O donat yeri haraydı? Gəlin biraz soygun yapayım. Bir dakika görüm. Akşam olur diye. Ay ay öldüm attım. Bulandı. Eee, bunlar bana. What? Ha. Görlər, tam görlər. Ee, bura, bura ne? What? Kaldı. Ya. Ee, akşam akşam polis baksın her şey. Vurmayın. Orada var bak. Aa, burada. <gasps> Tabanca yeri. Hadi peşimi bırakın da. Şöyle bir dakika gözleyeyim, ben bundan da kaçayım. Birazdan bakalım. Hihi, indi. Davay getdi. O yere girmək istəməm. Ee, tez başa normal bir maşınımızı götürür. Bir de o yere. Ya bak burada bir adam var. Gözde gözde. Burada adam var. Bu ne satır?
You like it?
Ne Körpə.
No, no.
Donat var ya. Yiyə bilirəm. Vay tulladım. Maşını aldım. Tutamada değil ne seviyor. O motor var ya. Yəqin motorsuzdur. Silah yeri hardadır? Tıppıs tıppıs tıppıs. Ey ey çox ey qabağına bax. Kar. O ay toza maşına yönləndi. Nə? Hadi aynı maşına verdi. Aynı maşına verdi. Ama bunlar sataq. Ama o cüzdan da satayım.
O M G, this bad boy can fit
O cüzdan da satayım. E, reklamın içinde adamlar danışamadı.
some dead memes in it.
beş dolar? Ne? Fiyat azalıyor. Ben bunu istiyorum. Yes. Yes. Ne güzel maşınım var. Sür böyle. Ne? Evet. <laughs> Öldüm. Silah yeri var idi orada. Hava qabaqdadır. Hızlıca bir silah almazma. Normal niye? Gelin bir tane adamları diye. Düzgün kamerası yok. Qabağı kırıldı. <laughs> Evet qabağı. Ya. Yo onlar değil. Qabaqdadır. sekiz minə tormozu yedi nədir? Bəh bəh bəh. Aa. Uydu oğlum, heç bu bunlardan satmır. K doxsan səkkiz alım mən. Bir tapanca bir K doxsan səkkiz. Hə. O onda var.
Temu uygulamasını daha önce indirmiş miydiniz?
K doxsan səkkizi bir dənə reklamını izləyim.
İndirmediyseniz şimdi tam
Şo, aha. K doxsan səkkiz aldım özümə. Az mərmisi var, ye. Aa, altmış mərmi ala bilirəm. Aa, bunu çağırdı. Olsun uşaqlar, silahımız var. Deseydi. Silahımız var. Bəlkə pul qazanaq hə. Ay bilə, pulumuz da qurtardı. Video izləyib iki yüz dollar verir. İzlə. Uşaqlar, bu videonu izləyim gəlin. Aha uşaqlar, bir dənə də reklamımızı izlədik. iki yüz dolar verdi. Qəşəng, bir dənə daha. Uşaqlar, birini də izləyək. Gələm. Aha uşaqlar, bunu da izlədik. Ay çıx da. Ha. Bunu da izlədik uşaqlar. iki yüz, dörd yüz dolarımız var. min dolar edəcəm.
Uşaq, bu necə mal? Uşaq, bu min beş yüz dollar zat yığım gəldi. Uşaqlar, elədim min altı yüz dollar. Məncə bu biraz bəsindir. Biraz da sonra bir dəqiqə, bir dəqiqə tapanca da aldı. Şimdi tapanca da aldım burada. Ha, Kar doxsan səkkizi almışıq. E, bunları alamıyorsun inşallah çünkü pulumuz kalmır. Bunu da aldım. Bizim Kar doxsan səkkiz sürəlidir görən. Yox. Sahibi yoxdur. Aa, salam aleykum. Ee, biraz mermi alım. Yedi yüz dolar dolar. Tamam. Şöyle baxın, iki dənə silah var. Ə, ə, gör, köməkli olma. Ə, səndən deyiləm mi? Ə, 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 Mucu patladı. Ə. Oyun kastı, oyun kastı. Oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu. Oyun. Ya oyun dondu. Oyun kastı ye. Grafikler düzəlmədi. Oh yeah, burada. Aa, ne kadar pul kasım. altmış dolar ne? Ne kadar pul gelir? Yeah. Tamam. Ay, beh beh beh. Beh beh. Kaleye inşallah. Neyse dostlar. Videomuz buraya kadar idi. Video like edip kanala abone olmayı unutmayın. Part bir uşaqlar bu. Lan benim silahlarım hani? Lan? Oyda! Silahlarım var abi. Ay ben o kadar... Ay reklamda. Ay ben o kadar pul verdim. Sonra silahım yoktu. Silahım yoktu. Neyse uşaqlar. Videomuz buraya kadar idi. Uşaqlar, silahlarım yoktu. Kar doksanla şeyim gedir. Neyse bakalım, bu yəqin kasma olayındadır. Yani bu oyun.
Orada kasmadım ha. Tabii ben ezberledim. Videomuz buraya kadar da silahımız yok diye. Kanala like edip kanala abone olmayı unutmayın uşaqlar. Sizleri çok seviyorum. Part birinci bölüm uşaqlar. İkisinin gelmesini isterseniz sizden otuz like istiyorum. otuz like'dan gelmezse, eğer gelmezse ya yeter olur. Yok ya on like'da gelmezse çok pis bölüm gelmeyecek. Eğer gelir on like. Neyse uşaqlar. Salamat kalın. Like edip kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.